Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün dersimizde yönetim konusu üzerine konuşacağız. Yönetimin ne olduğu, neden ve nasıl ortaya çıktığı, yani hangi ihtiyacı binaen doğduğu, iş bölümü ve koordinasyonun yine hangi ihtiyaçlara, ihtiyaçlarla birlikte ortaya çıktığı, yönetimin fonksiyonlarının neler olduğunu ve bir genel olarak örgütün nasıl ortaya çıktığı üzerine konuşacağız. Bunlar bizim tabii başlangıç konularımız. E, İlerleyen bölümde örgüt ve organizasyon ve yönetim konusunu derinleştirebilmemiz için öncelikle şu kavramların e, neden ve nasıl ortaya çıktığı konusunun iyice aklımızda yerleşmiş olması gerekiyor. Bunun için önce bir örnekle başlayalım istedim. Konuyu daha net anlayabilmeniz için, bu ihtiyaçların neden ortaya çıktığını görebilmeniz için bir örnekle başlamak istiyorum. Ee, örneğimiz şöyle. Ayşe Hanım evinin zemin katında e, çömlek yapıyor. E, çömlek yapımı ile ilgili aşağıdaki görevleri yerine getiriyor. Ne yapıyor? Bu görevler neler? İşte kirli çamuru uygun hale getirmek birinci görev. İkinci e, görev veya iş yarı kurumuş halde alet ile işlemek. Üçüncüsü ateş hazırlamak, ateş hazırlamak ve uygulamak. Dördüncüsü çömlekleri fırına vermek. Ayşe Hanım çömlekleri yaparken demek ki birbirinden farklı dört kademede iş gerçekleştiriyor. Tabii Ayşe Hanım tek başına çalıştığı için bütün bu işleri kendisi yapıyor. Yani bu çamuru hazırlama, bunu işleme, ateşi yakma ve çömlekleri fırına verip bunları e, müşteriye ulaştırma işini, hatta bu e, kirli çamuru hazırlayacağı malzemeleri veya ortamı veya aletleri bir araya getiren kişi yine Ayşe Hanım. Bütün bu koordinasyonu tek başına kendisi yapabiliyor. Evet, şu durumda Ayşe Hanım'ın örneğin günde on çömlek yapabildiğini düşünelim. Yani çamuru hazırladı, işledi, ateşi yaktı, çömlekleri fırınladı ve bütün bu işleri tek başına yaparak günde on adet çömlek üretme kapasitesine sahip. Ayşe Hanım'ın işlerinin iyi gittiğini ve bir ay sonra talebin günde yirmi beş çömlek arttığını düşünelim. Yani daha önceden on çömlek üretip on çömleği satıyordu. Ancak şu an üretim kapasitesi on çömlekken kendisine gelen talep, sipariş yirmi beş çömlek olduğunu varsayalım. Siparişler artınca tabii Fatma Hanım'ın bu işleri yapabilmek için artık ikinci bir kişiye ihtiyacı var. Çünkü bütün bu işleri kendisi yaparken sadece günde on çömlek üretebiliyordu. yirmi beş çömlek üretebilmek için ikinci bir kişiyi, yani Fatma Hanım'ı işe alıyor. Burada Fatma Hanım'ın biz daha önce bu işi yapmadığını ve yeni öğrendiğini varsayalım. İkisi birlikte Ayşe Hanım'la birlikte çalışacaklar. Yalnız şu durumda şöyle bir ayrımın yapılması gerekiyor. Örneğin şimdi Fatma Hanım işi bilmediğini söyledik. Bu durumda Fatma Hanım'ın bu dört tane iş grubundan hangilerini yapabileceğini düşünürüz. Mesela kirli çamuru uygun hale getirmek. Bu konuda bir bilgisi yok. Bu işi yapabilecek mi? Hayır. Kurumuş halde alet ile işlemek.
E, yarı kurumuş halde e, bu kirli çamuru aletle işleme işini de henüz bilmiyor. Dolayısıyla burada Fatma Hanım'ın yapabileceği işler neler? Ateşi hazırlamak, yakmak ve çömlekleri fırına vermek. Dolayısıyla iki kişi çalışmaya başladıklarında yine aralarında bir iş bölümü yapmaları gerekiyor. Tabii iki kişi oldukları için iletişim kanalları daha çok informal, yani resmi olmayan ve biçimselleştirilmemiş bir şekilde iletişim kuruyorlar. Şu durumda ne oldu bizim örgütümüzde? İki kişi çalışırken iş bölümü nasıl gerçekleşti? Ayşe Hanım kirli çamuru uygun hale getirmek ve yarı kurumuş halde alet ile işleme kısmını üstlendi. Fatma Hanım ise ne yaptı? Ateşi hazırlamak ve uygulamak ve çömlekleri fırına vermek e, görevlerini üstlenmiş oldu. Böylece artık şimdi Ayşe Hanım tek başına çalışırken sadece kendi içinde bir planlama, organizasyon yapıyordu. Biz e, ilk dersimizde yönetimin tanımını kavram olarak, felsefi olarak, altyapısını ne olarak vermiştik? Başkaları vasıtasıyla e, bir amacı yerine getirmek veya iş görmek demiştik, değil mi? Dolayısıyla Ayşe Hanım tek başına çalışırken ortada bir yönetim e, söz konusu değildi. Tabii burada e, bu bakış açısıyla bir yönetim söz konusu. Ancak Ayşe Hanım tabii ki e, bu kirli çömlekleri, yani çömlekleri üretmek için bir yerden kil tedarik edecek. Bunları getirecek, bu kili çamura dönüştürecek ve bunları işleyecek alet edevata ihtiyacı var. E, veya işte ateşi yakması gerekiyor. İşte odun veya kömür. E, yani girdileri sağlayan, bunları bir süreçte e, ürün haline dönüştüren ve daha sonra bu ürünleri de pazarlayan kişi yine tek başına Ayşe Hanım'dır. Aslında kendi içinde bir e, yönetim de uygulamış oluyor. Ancak biz yönetimi felsefi olarak başkaları vasıtasıyla iş görmek e, dediğimiz için bu bakış açısıyla Ayşe Hanım tek başına çalışırken ortada bir yönetim söz konusu değildi. Ancak Fatma Hanım işe aldıktan sonra ne oldu? İşleri artık bölümlendirmek zorunda kaldılar. Yani paylaşmak, iş bölümü yapmak zorunda kaldılar. Kaldı ki böyle olması daha uygundu. Çünkü her ikisi birlikte hem çamuru hazırlayıp aynı anda işte aletle işlemek, ateşi hazırlamak, çömlekleri fırına vermek muhtemelen çok da etkin ve verimli bir çalışma yöntemi olmayacaktı. Evet, Ayşe Hanım'ın şu durumda iki kişi çalışmaya başladılar. İşleri yarı yarıya bölüştüler. E, iki ay sonra Ayşe Hanım'ın e, çömlek talebinin elli tane olduğunu düşünelim. E, sayımız yirmi beş arttı. Daha önceki üretimimiz yirmi beşti. Biz bunu iki kişi üretebiliyorduk. Ancak şu an günde elli adet çömlek üretmemiz gerekiyor ve biz iki kişi bu işin altından kalkamayacağız. Bu durumda tabii Ayşe Hanım'ın yeni elemanları, yeni çalışanlara ihtiyaç, ihtiyacı ortaya çıktı. Ancak bu durumda şöyle bir şey söz konusu. Şimdi e, sipariş sayısı azken e, ve Ayşe Hanım bütün işe tamamına hakimken işi bilmeyen e, bir kişiyi alıp ona e, çok da bilgi gerektirmeyen ateşi yakmak ve çömlekleri fırına vermek gibi işleri verebilmişti. Ancak şu durumda e, sıfırdan işi bilmeyen birilerini işe almak, yani Fatma Hanım e, niteliğinde insanları işe almak Ayşe Hanım'ı oldukça zor duruma sokacak. Neden? Çünkü Kirli çamuru uygun hale getirmek ve yarı kurumuş halde alet ile işleme kısmı bizim asıl üretim e, noktasında elemana ihtiyaç duyduğumuz işler olacak değil mi? Sayıyı artırabileceğiz ki yani çöm, örneğin çömlekleri fırına vermek için bizim beş kişiye ihtiyacımız yok. Bir kişi bu işi yapabilir. Ancak aletle çömlekleri işleme işini belki üç dört kişinin yapması gerekecek. Bu durumda Ayşe Hanım demek ki eleman seçerken veya çalışanları tercih ederken ne düşünmeli? E, işi bilen birilerini, yani buradaki kirli çamuru uygun hale getirmeyi bilen ve aynı zamanda bunları alet ile işlemeyi bilen kişileri ele alması, eleman olarak alması gerekiyor. Şu durumda e, işi bilen, çömlek yapmayı bilen üç eleman daha işe aldığını düşünelim. Talebimiz elliye çıktı. Dolayısıyla işleri yetiştirmek için e, ekstra üç eleman daha işe aldık. Bunlar çömlek yapımını biliyorlar. Şu durumda örgütte organizas-, organizasyonumuzda kaç kişi çalışmaya başladı? beş kişi çalışmaya başladı. İş bölümünü nasıl yapmamız gerekiyor peki? Fatma Hanım şurada ateş hazırlamak ve uygulamak konusunda çalışıyordu. Çömlekleri fırına veriyordu. Bu konuda artık uzmanlaştığını düşünebiliriz. Geriye kalan üç kişiyi biz e, şurada kirli çamuru uygun hale getirmek ve yarı kurumuş halde alet ile işleme kısmında değerlendirebiliriz. Yine örgütteki eleman sayımız az olduğu için, yani beş kişi olduğu için kendi aramızda biz konuşarak bu işleri yürütebiliyoruz. Değil mi? Ayşe Hanım zaten işlerin başında kontrol edebiliyor. E, siparişlerin zaten sayısı elli adet. Dolayısıyla bunun işte pazarlaması çok ciddi bir vakit almıyor. Veya tedarikçilerden daha uygun fiyat arayışı veya daha uygun bir tedarikçi bulma veya e, dış çevre koşullarını değerlendirmek gibi şu aşamada çok e, karmaşık ve kompleks bir yapımız yok. Dolayısıyla e, organizasyon yapımız yine basık ve sade bir biçimde. Ancak diyelim ki üç ay sonra Ayşe Hanım'ın e, siparişlerinin yüz elli adet olduğunu düşünelim. Şu durumda Ayşe Hanım daha önce elli adet üretirken beş kişiyle bu işi götürebiliyordu. Ancak günlük talebi yüz elli adet çömlek talebini karşılayabilmek için sahip olduğu eleman sayısı artık yeterli değil. Ayşe Hanım buna istinaden yine işi bilen beş kişiyi daha işe alıyor. Şu durumda artık on kişi çalışmaya başladılar. Peki on kişi, yani örgütteki çalışanların sayısının arttıkça ne gibi problemlerle karşılaşabilir Ayşe Hanım? Birincisi, şuraya yazalım. Problemler diyelim. Birincisi Ayşe Hanım hangi problemler? Haberleşme problemi yaşayabilir değil mi? Kontrol problemi yaşayabilir. Ee, ürünlerin kalitesi konusunda, kalitesinin aynı olması konusunda Gibi çeşitli problemler yaşayabilir. Yani artık eskisi gibi beş kişi olmadıkları için herkesin ne iş yaptığını açıkça daha önce belirtmiş olmalı. Herkes kendi sorumluluğunu ve yapması gerekeni, işle ilgili kalite standartlarını bilmesi gerekiyor. Ki biz günde yüz elli adet çömleği sorunsuz olarak üretebilelim. Örneğin hani böyle bir iş bölümü, mesela şuraya evet iş bölümü dememiz gerekiyor. İş bölümü problemi yaşayacak muhtemelen. Eğer iş bölümünü yapmazsa, işe ilişkin standartları belirlemezse ne olacak? Ee, örneğin ben işe yeni girdim ve işi tam olarak, yani organizasyonu veya işte bir iş bölümü veya bir standart olmadığı için ne yapabilirim? E, işi başkasının yapacağını düşünerek e, o işe elim atmayabilirim veya onu e, benim sorumluluğumda olduğunu bilmeyebilirim. Veya ürüne ilişkin bir standart geliştirilmediği için ürünler birbirinin aynısı olmayabilir ve kalitede bir düşüş yaşanabilir. Kalitede düşüşün olması da bizim müşteri kaybetmemiz demektir. Şimdi şu durumda e, bizim birincisi üretimimiz arttı, ikincisi çalışan sayımız arttı. Dolayısıyla biz e, organizasyon içinde bu on kişi içinde birincisi işleri e, kimin, ne zaman, nasıl, e, nerede yapacağını, yani bu beş N bir K dediğimiz e, planlama faaliyetini artık yapmamız gerekiyor. Bir ihtiyaç doğdu.